Arkadaşlar Lily bebeğin sol ayağını e, videosunu çekmiştim. Aynı bebeğin ayakkabısından maviden, ama o videoda bir sorun oluşmuş. Bu yüzden tekrar sol ayağını çekiyorum ama mavi iple yapmıyorum. Bu sefer başka bir iple yapacağım. Hep aynı bebek olmasın diye. Sizi şaşırtmasın. Ee, siz yine mavi de örüyorsunuz. Ben sadece sol bacağı yeniden çektiğim için bu şekilde oldu. Onu söylemiş olayım size. E, tarife göre yedi tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirden sonra bir, bir atladıktan sonra beş sık iğne çekiyormuşuz. bir, iki, üç, dört, beş, beşi çek, beş sık iğneden sonra aynı yere üç sık iğne olacak son zincire. bir, iki ve üç. Sonra üç sık iğneden sonra tekrar dört sık iğne ile devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. Sonra son şeye de bir arttırma yapıyoruz. Yani aynı yere çift sık iğne bir ve de iki. Evet. Şimdi ilmek işaretçimi de koyayım. Hemen ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada iki kez peş peşe birer arttırma yapıyormuşuz. İki kez. Hemen yapalım. Evet. bir, iki. Birer arttırmamı yaptım. Şimdi tekrar birer arttırma. bir, iki. İkinci arttırmamı da yaptım. Şimdi dört sık iğne diyor. bir, iki, üç, üç ve dört. dört. dört sık iğneden sonra bir arttırma. bir ve de iki. Daha sonra bir sık iğne, bir arttırma diyor. Bir sık iğne, sonra bir arttırmamı yapıyorum. bir ve de iki. Sonra beş sık iğne ile sıranın sonuna geliyoruz. bir, iki, üç, dört ve de beş. Evet. beş. beş sık iğneden sonra ikinci sırayı bitirdik. Geldik kaçıncı sıraya? Üçüncü sıraya. Üçüncü sırada bir arttırma, bir sık iğne diyor. Hemen bir arttırma ile başlayalım.
bir, iki. Sonra bir sık iğne. bir. Sonra bir arttırma daha. bir ve de iki. Sonra altı sık iğne diyor. bir, iki, üç, dört, beş, beş ve de altı. altı sık iğneden sonra bir arttırma. bir, iki, sonra iki sık iğne. bir ve de iki, sonra bir arttırma. bir ve de iki. En son beş sık iğne üç arttırmayı üçüncü sırayı bitireceğiz. bir, iki, üç, dört ve de beş. Evet, üçü de bitirdik. Geldik dörde. dörtte bir arttırma yapıyorum. Önce bir ve de iki. Sonra bir sık iğne. bir. Sonra bir arttırma daha. bir ve de iki. Sonra iki sık iğne yapıyormuşuz. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğne. Şimdi bir arttırma yapacağız. bir ve de iki. Arttırmamızı yaptık. Şimdi beş sık iğne yapıyormuşuz. bir, iki, üç, dört ve de beş. Evet, beş sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bir arttırma, iki sık iğneyi iki kere yapacakmışız. Bir arttırma, bir ve de iki. Bir arttırmamı yaptım. Şimdi iki sık iğnemi yapıyorum. bir ve de iki. Tabii bunu iki kere tekrar edecekmişiz. Tekrar bir arttırma yapıyoruz. bir, iki. Sonra iki sık iğnem var. bir, iki. Sonra bir arttırma ve dört sık iğne ile bitireceğiz. Birinci arttırma ve dört sık iğne. bir, iki, üç ve dört. Evet, dördüncü sıra bitti. Geldik beşe. Beşinci sırada bir arttırmayla başlıyorum. bir ve iki. Sonra iki sık iğne bir arttırma var. bir, iki, sonra bir arttırma. bir, iki. Daha sonra üç sık iğne. bir, iki, üç, sonra bir arttırma. bir ve iki. Şimdi yedi sık iğnemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve de yedi.
Evet, yedi sık iğnemizi yaptık. Şimdi bir arttırma iki sık iğneyi iki kere tekrarlayın diyor. Bir arttırmamızı yapıyoruz. bir, iki, sonra iki sık iğnem var. bir, iki. Bunu iki kere tekrarlayın dedi. Tekrar arttırma. bir, iki, sonra iki sık iğne. bir ve de iki. Sonra bir arttırma daha yapıyorum. bir ve iki. Sonra altı sık iğne ile beşinci sırayı bitireceğim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet. beşinci sıra bitti. altıda bloğ ile otuz dört sık iğneyi yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört. Bir sonraki sırada, yani yedinci sırada da yine otuz dört sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört. İşaretimi öne aldım ve sekizinci sıradan devam edeceğim.